Merhaba güzel dostlarım. Antre dekorasyon fikirleri videomun birinci bölümünde dresuar ve ayna çerçevesine neler kullandım, nasıl yaptım bunları sizinle paylaşacağım. Vakit kaybetmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Dresuarın çekmecelerine çok önceleri yapmış olduğum rölyef pastayla kabartmalı desenleri görüyorsunuz. İşe ilk olarak onları olabildiğince inceltme yapabilmek için zımpara yapmakla başladım. Zımparadan sonra temizleyip multisurface beyaz boyaya çok az miktarda siyah ekleyip elde ettiğim gri tonuyla bir kat boyadım. Bu çerçeveyi de yine çöpe atmışlar. Bir yakınımız görünce arayıp çöpte iki çerçeve var, çok güzeller, bir bakın işinize yararsa alın demişti. Gidip baktık, hatta iki adet birden vardı. İkisini de almıştım. Onarılacak kısımları vardı bunun. Onları önce rölyef pastayla onardım.
Camcıdan ayna taktırdım. Daha sonra da güzelce temizledim ve gördüğünüz üzere boyamaya başladım. Buna da yine dresuarda kullandığım karışım boyayı kullandım. 24 saat sonra metalik krom boyayla boyamaya başladım ki renk bir türlü içime sinmedi. Bu dresuarı aynalı yapmak istiyordum ama istediğim görüntüye ne krom metalik boya rengiyle ne de gümüş rengiyle ulaşamayacağımı anladım ve boyamayı yarıda bıraktım. Videonun bu bölümüne kadar olan kısmı metalik boyayla mobilya ya da aksesuar boyayacaksanız eğer, nacizane tavsiyem metalik boyanıza uygun bir opak boya rengiyle bir veya iki kat boyayın ki metalik boyayı kullanırken hemen kapansın. Aksi takdirde metalik boya ile boyamaya başlarsanız boyama süreciniz çok zahmetli olur. Evet, şimdi dresuarımıza devam edelim. Dediğim gibi istediğim görüntüye bu boyalarla ulaşamayacağımı anlayınca metalik boya ile boyamayı yarıda bırakıp sprey boyayla devam ettim. Tabii bu sprey boya ile ev içerisinde boya yapmak mümkün değil. Hem her tarafa sıçrıyor hem de çok kokuyor. O nedenle açık alanda yapılması daha uygun. Elimde sadece bir kutu sprey boya olduğu için açıkçası beni biraz zorladı. O nedenle yetirmeye çalıştım. Kullandığım renk sprey yaldız parlak gümüş 400 ml.
Dresuar üzerine ve de çekmece önlerine ayna yapıştıracak olduğum için o bölümlerini boyamadım. Bu boyama işleminden sonra ben vernik yapmadım ama tabii ki 2 gün sonra sprey vernik yapılırsa iyi olur. Boyayı korumaya almış olursunuz. Ertesi günü camcıdan uygun ölçülerde ayna kestirip aynaları ve kulpları ayna silikonuyla yapıştırdım.
Kanalımdaki alçıyla dekoratif kabak nasıl yapılır videosunda yaptığım kabaklardan birisi oluyor bu. İlk olarak bir kat multisurface beyaz renkle, bir kat da Dora inci ile boyadım. Dora inci kurumadan alt kısımlara beyaz toz sim döktüm. Boya kuruduktan sonra gördüğünüz şekilde şeffaf tutkal sürüp hemen Ikea'nın dekoratif kırma camlarından döktüm. Sapını ise metalik gümüş renkle boyadım.
Uzunca bir süredir dekorasyon ve mobilya boyama danışmanlığı yapıyordum. Bugün itibariyle danışmanlığı bıraktım. Bundan sonra hep istediğim gibi YouTube kanalıma daha fazla ağırlık verip sizlerle daha fazla videolar paylaşacağım. Hayatımdaki en yeni gelişmeyi de kısaca bu videoda sizlerle paylaşmak istedim. Evet, dresuarın eski hali de güzeldi ama antre dekorasyonumda bütünlük olması için bu kez böyle yaptım. Bence böyle daha modern oldu. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. En kısa sürede yeni videoda görüşmek dileğiyle. Aşk ile kalın.